25 Mayıs 2023 Perşembe günündeyiz arkadaşlar. Ben Korsikalı Hıdır, Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz canım arkadaşlarım, kardeşlerim ve dostlarım? Şöyle üzerime bir çeki düzen vereyim dedim. Basmış bulundum artık başlat tuşuna. Şimdi canım arkadaşlarım, ne var ne yok, nasılsınız? Şurada 2-3 gün kaldı. Seçimlerde oyunuzu kullanmayı unutmayınız. Bu bir. İkincisi, bizim şeylerde çok ciddi bir oynama var dediğim gibi. Bu YouTube'da arkadaşlar Instagram'dan falan yazıyorlar. Videon gözükmüyor falan diye. Kimisi tıklamış, işte bu video oynatılamıyor falan yazıyor böyle. Bir oyunlar, bir numaralar dönüyor. Ben de sırf onu anlamak için normalde 2 günde bir çekiyordum. Son 3-4 gündür sürekli böyle arka arkaya çekiyorum. Gerçekten bununla alakalı bir şey var mı yok mu diye. Bu Türkiye'nin buna ne kadar müdahil oluyor yani. Çünkü artık bu biliyorsunuz bundan bir 6, 7, 8 ay önce filandı galiba bir karar aldılar işte. İşte yeni bir kanuna göre sosyal medya platformları Türkiye'de artık ofis açmak zorundaydı. Bir muhatap olması, bulundurması gerekiyordu. Bulundurmaları gerekiyordu. Onu kabul ettiler. Tabii o bulundurdukları muhatap da AKP'ye yakın isimler muhtemelen. Dolayısıyla oradan bir oynuyorlar filan, bir şeyler yapıyorlar. Fakirle konuşuyorum. Fakirde de aynı sorun var. Onun 140 bini geçmiş artık abonesi sayısı ama yani oran orantı yaptığın zaman benimkisi gibi bir şey oluyor. Yani aşağı yukarı. Sizden ricamız arkadaşlar, bunu görüyorsanız, duyuyorsanız yorumlara Türkiye'deniz değil mi? Ya şimdi gerçi Türkiye'den olduğunu söylemek istemeyenler de olabilir. Yani ne bileyim, nasıl en azından bulduğunuzu bir yazsanız filan. Bir gariplik var anlayacağınız. Bu da moralleri bozuyor. O 6-8 ay önce de bu kanun çıktığında böyle bir düşüş olmuştu. Sonra bir toparladı, sonra tekrar kendini 20 binler seviyesine çıkmıştı. Şimdi tabii ben bunu sürekli söylüyorum. Buna hani bu dert yakınmaktan ziyade anlayamadığımız bir şey. Anlamaya çalışıyoruz yani. İçinizden bazıları da diyebilir ama ne çok kastın artık, ne çok sıktın ya. Ama sen yap, biz seyrediyoruz, biliyorum. Seyredenlere demiyorum da yani bir engel var, bir işte ulaşmıyor videolar falan. Sonuçta sen bir iş yapıyorsan o iş insanlara ulaşsın diye yapıyorsun. Yani tamam 3000 kişi de seyretsin, güzel bir şey de niye 8000 kişi seyretmesin, niye 15.000 kişi seyretmesin? Sonuçta YouTube platformu böyle bir şey arkadaşlar. Bu bir ay sonu geldim ya, 25'i dedik. Gel söyleyeyim yani ayda bir kere söylüyorum ama 2 gün sonra bir daha söylerim. İşte çay kahve ısmarlamak isteyen olursa biz ona çay kahve diyoruz. Bunlar bize faydalı oluyor arkadaşlar. İşte bizim araç gereç ihtiyacımız oluyor. Bir ne bileyim, bir saçma sapan bir kablo alıyoruz. O bile yani bir şey. Ne bileyim, kullandığımız bazı lojisyeller falan var. Onların paralı olanları var, olmayanları falan var. Aylık bir ödediğimiz miktarlar var falan. Bu videoları göndermek için kullandığımız işte Büyük yüklü yani 1-2 GB olduğu için yani bu, onun için kullandığımız lojisyeller falan var. Yani bunlar, bu tip harcamalarda faydası oluyor arkadaşlar. Ya Patreon'dan ya işte YouTube'un katıl butonundan ya da işte şeyden, her videonun altında bir süper thanks diye bir şey var. Süper teşekkür. Oradan spontane olarak da katılabilirsiniz. Şey demiştim ya, bu şimdi bize sağdan soldan değişik değişik ülkelerden, Küba, Brezilya, Özbekistan falan oralardan yazanlar var. Seul'den hiç kimseyi, ben Seul'e gideceğiz. Daha önce de söyledim burada. Yani 2 gün falan kalacağız orada. Varsa orada bir arkadaş falan görüşmek falan isteriz yani. Seul'de olan birisi varsa bir mail atarsa bize eğer. Dedim ama hiç ses çıkmadı. Tekrar yineleyeyim ben. Varsa eğer güzel olur yani. Tanışmış oluruz Seul'de. Bu ne bir oldu lan? Kaç oldu yani? Bak 4 dakikadır konuşuyorum. Şimdi bu introyu da niye uzatıyorum? Çünkü canımız sıkılıyor. Bazı arkadaşlar hala çok uzatıyorsun, çok boş yapıyorsun diyenler var. Lan bu bunun bir parçası zaten. Yani bu intro zaten bunun parçası. Yani konuştuğum haberler mi dolu haberlerde benim introdaki konuşmam boş bir konuşma? O da bir tuhaf. Hala bunu anlatamadım. Ama ben yine de Sesli Gazete'ye geçeyim. Çok da haber yok zaten. 8-10 tane haber var. Hadi bakalım ne varmış arkadaşlar. Ha bu arada bak geçecektim haberi, şeyi unutmayın. Like'ları unutmayın arkadaşlar. Şeye de, Kültür Mantarı'na da abone olun. Ona da like canlarım benim. Evet, o kadar menfur haberlerin içerisinde iyi haberler de alıyoruz. Bizi rahatlatan haberler de oluyor. Biliyorsunuz 15 Temmuz'un üzerinden kaç yıl geçti? 15 Temmuz'la alakası olmayan binlerce, yüz binlerce insan hapse girdi, işinden oldu. Hala hapiste olan var, intihar eden var, hastalığa yakalananlar, tedavisi ettirilmeyenler vesaire vesaire. Burada tabii en üzücü olanlardan bir tanesi de, lan sen bir emir komuta zinciri içerisinde en altta olabilecek, en altta bir ersin, erbaşsın. Ömür boyu müebbet hapse çarptırılan erler var. Askerliğinin bitmesine 2-3 ay kalmış. Yani erin darbeyle marbeyle ne işi olabilir yani? Gibi bunlardan işte diğer kısımda askeri öğrenciler, yani askeri öğrenci emir verirsin, yatar kalkar, içtima yapar. Neyse yani başka bir şey yapamaz yani. Askeri öğrenci, bu askeri öğrenci komitesi vardı, bunlar biz bir darbe yapalım falan mı dediler, demediler. Pek çok insan gibi 15 Temmuz'dan sonra onlar da masum, gencecik, Gençliklerinin baharında daha 15, 16, 17, 18'ine belki girmemiş pırlanta gibi çocuklar darbeyle suçlandılar. Ömür boyu hapse mahkum edilenler var. Hala içeride olanlar vardı. 7 yıllık aradan sonra arkadaşlar 15 Temmuz Sultanbeyli davasında 7 yıllık mahpusluktan sonra bugün tahliye olan 35 askeri öğrenci ailelerine kavuştu. Silivri'deki Marmara Cezaevi'nin önü bayram yerine döndü. 35 askeri öğrenci, daha içeride kalan askeri öğrenciler varsa, bundan dolayı hala salıverilmeyi bekleyenler varsa onların da Allah yardımcısı olsun. İnşallah en kısa zamanda çıkarlar. Şimdi bunca zaman sonra ne oldu? Galiba artık kangren oluyor AKP'nin hukuk sisteminde bu hukukun, yani işlevsellik kaybolduğu için ya artık daha fazla götüremiyoruz bunu. Ya aman şunları salalım filan diyorlar. Muhtemelen öyle olacak. Çünkü onlar da biliyorlar durumun vahim olduğunu. Bir de seçimler falan var lan, şimdi kaybederiz maybederiz de olabilir. Hani kaybedersek başımıza bir iş almayalım, biz bunları salalım filan da demiş de olabilirler. Ha, AKP Türkiye'si 3 gün sonra içeriye de alabilirler. Öyle bir dönem vardı, hatırlayın. İşte gazeteci falan böyle alıyorlardı, salıyorlardı, alıyorlardı, salıyorlardı filan. Öyle bir şey de olabilir. Bakalım ne olacak. En azından ailelerinin gözü aydın olsun. 35 askeri öğrenci. Düşün yani o yaşta kaç yaşında girmiştir? 16-17 yaşında giren bir askeri öğrenci. Bak üzerinden kaç yıl geçmiş. Evlenme çağına gelmiş. Neyse yani o hayatının en güzel yıllarını kaybetmiş. Bazen de ben de böyle işte ruhum sıkılıyor, daralıyorum bilmem ne falan lan diyorum, en azından özgürüz yani ya, bundan daha güzel bir şey mi var falan diye. Onun için temenni manasında her sesli gazetenin sonunda özgür olun, özgür kalın diyorum arkadaşlar. Biliyorum ne kadar özgür olamadığınızı, özellikle Türkiye'de yaşayan arkadaşlar, ama öyle. Neyse. Nurettin Canikli, muhalefetin ekonomi politikaları fakirliğin artmasına neden olur demiş. <laughs> Bak sen. Tabii bunların ekonomi politikaları sayesinde ülke çok zenginleşti. Bildiğiniz gibi değil. Ya öyle bir zenginleşti ki ülke, yani zekat verecek fakir bulamıyor ya Türkiye'de insanlar. Öyle bir hale geldi. <laughs> Sen nasıl bir adamsın ya? Yani bunu söyleyecek en son kişi AKP'den bir tanesi. Enflasyonu görmüyor, döviz ne kadar arttı bilmem, siz geldiğinizde neydi, ne oldu, işte faizdir, şudur budur, ne oldu, bunların hiçbirisini görmüyor. CHP gelirse ekonomik istikrarsızlık olurmuş, fakirlik artarmış. Bunların fakirlik artmasından kastı kendi fakirliklerinin artması, oldukları yere tekrar gelecek olmaları. Ondan çok korkuyorlar. Çünkü AKP gibi bir düzen olmasaydı bunlar bu kadar zenginleşemezdi. Zenginleşemezdi. Şimdi zenginleştiler. Korkuyorlar. Yarın öbür gün biri gelir, bunların saltanatları yıkılır. Bunlar yine böyle bir maaşa talim etmek zorunda kalır. Oysa ki şu anda 3, 5, 8, 10 tane maaş alan adamları var bunların, biliyorsunuz. Rüşvetleri müşvetleri saymıyorum. Onlar da işin komisyonu.
Fakirliğin artmasına neden olurmuş. Bir tek sen biliyorsun. Yani makroekonomi, mikroekonomi bilmem ne, ekonomik şey. Bir tek siz biliyorsunuz. Sizden başka kimse anlamıyor bunlardan. Man kafalı herifler. Sinan Oğan'dan video paylaşımı. Sinan Oğan video paylaşmış. Çoğu şeyi içime atıyorum demiş. Ah canım ya, çok içerlemiş. Çoğu şeyi içime, yani bana çok üzerime geliyorlar filan diye. O kadar yalakalık yaparsan insanlar üzerine gelir. Yani bir dik dursan, omurgalı olsan, yani 2-3 sene önce söylediğin şeylerle, 2 ay önce Mart ayında söylediğin şeylerle şimdi söylediğin şeyler birbirini tutmuyor. Bir kendini bir hizaya çeksen, bir de sen bende bir tuhaflık var, ben bir dengesizim falan, böyle yapmamalıydım falan. Hiç demiyor. İstiyor ki herkes kendini hizaya çeksin. Sadece ben çekmeyeyim yani. İçine atıyormuş. <laughs> Allah başka dert vermesin ya. Bu mu yani derdin? Daha başka bir tane daha var. Tweet atmış arkadaşlar. Bu akşam saat 22.30'da TRT Haber'de Çimen Fatih'in sunduğu birinci sayfa programının canlı yayın konuğu olacağım. TRT 1'de. TRT 1 muhalefete hiçbir zaman yer vermedi. Hiç vermedi. Şimdi birdenbire işte Erbakan mesela Cumhur İttifakı'na dahil oldu ya, ondan sonra hemen TRT'ye falan çıkmaya başladı Erbakan, hatırlarsanız. Sinan Oğan da öyle. Cumhurbaşkanlığı adaylığı süresince bir kez bile TRT ekranlarına çıkarılmadığı için TRT'yi protesto eden Sinan Oğan, bak, protesto eden Sinan Oğan bu akşam TRT Haber'e konuk olacak. Şimdi yine protesto et. Beni madem o zaman çağırmadınız ben şimdi gelmiyorum, çıkmıyorum falan de. Olmuyor değil mi? Ondan sonra insanlar sana söylendiği zaman sen ne karaktersiz bir adam çıktın dediği zaman içime atıyorum. İçine at sen içine. Ümmetinin lideri kendisi bir yaşındayken hizmete giren Esenboğa Havalimanı için onu da biz yaptık <laughs> demiş. Her şeyi bize, babasının tapulu malı ya ülke. Yani ne yapıp ne yapmadığını da bilmiyor. Her şeyi biz yaptık. Adnan Menderes o yaptı. Ondan önceki üniversiteleri o yaptı. Ben bu ülkeyi satın aldım, üzerime yaptım. Tapusunu aldım bu ülkenin lan. Bu ülkede olup biten her şey bana ait bundan sonra. Esenboğa Havalimanı'nda bir tadilat yapmışlardır. Bir bölümü, kargosu bilmem ne. Zaten bırak tuvaletlerini falan yenilemişlerdir. Biz yaptık falan diyorlardı. İzmir Menderes Havalimanı öyleydi. Yani öyle çok da kötü değildi ama yani çok modern bir görüntüsü yoktu 2000'lerin başında falan. Sonradan düzeldi yani. O da her gittiğinde biz yaptık bunu falan diyor. Yani yakında diyor şu gördüğünüz şu dağlar falan var ya, onları ben yarattım aslında der. Yozgat'ın boz eşeği Bekir demiş ki son 21 yılda Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde kadın hakları ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi konularında tarihi reformlar gerçekleştirdik. Senin Allah cezanı versin. Tarihi reformlar, bir de tarihi destan yazıyorlar adeta. Bunlara bıraksan bunlar destan yazıyorlar yani, öyle böyle değil. Bunlar depremde kurtarma operasyonunda destan yazıyorlar. 15 Temmuz'da destan yazıyorlar. Yani öyle hafif hafif şeyler de değil. Öyle de bir abartıyorlar bunlar.
Tarihi reformlar gerçekleştirildi. Mesela ne bu reformlardan biri? İstanbul Sözleşmesi'nden çıktık. Mesela biz geldiğimizde şu kadar tecavüz, şu kadar kadın cinayeti vardı. Şimdi şu kadar oldu. Değil mi? O belli ya ne kadar reform gerçekleştirdiniz. O kadın cinayetlerine baktığın zaman 2000'de, 2010'da, 2020'de sizin döneminizde ne olmuş? O kadın cinayetinden, kadına şiddetten ne kadar olay cereyan etmiş? İçeriye girenler nasıl salınmış? Değil mi? Bunları gördük, yaşadık burada. Kaç tane yani son 10 yılda kaç tane kadın cinayeti yani hatırımıza gelen kadınları kesip parça parça doğrayıp kıyma gibi torbaya atan manyaklar mı dersin? Bunlar hep sizin işte adamı cezasız bırakmanız yüzünden oluyor. Adam biliyor başına bir şey gelmeyeceğini. Bize reformlar gerçekleştirdik diyor. Reform al götüne soksan. AKP sözcüsü Çelik, Ömer Çelik demiş ki Zafer Partisi ile HDP iki zıt uç yan yana gelemez. Ulan dingil, Türkiye'de iki zıt uç diye bir şey yok. Yani böyle sağ sol diye bir şey yok zaten Türkiye'de. Yani artık şöyle oldu, daha doğrusu şöyle diyelim. Yani AKP'den kurtulmaya çalışanlar ve AKP kalsın diyenler, bir de kim daha çok verirse ona giderim diyenler. Yani burada bir sağmış, solmuş, sol ideolojinin ilkesi, sağ ideolojinin ilkesi falan öyle şeyler yok. Artık Türkiye'de öyle bir şey kalmadı. Yani eskiden var mıydı böyle ittifaklar, işte sol sağ hepsi bir araya gelsin falan, dindar partiler bilmem ne falan. Şimdi AKP sayesinde bir Cumhur İttifakı çıkardı. Artık öyle şeyler yok. Yani benim anlamadığım, siz Vatan Partisi ile yan yana gelince problem yok. Değil mi? DSP ile yan yana gelince problem yok. Nedense HDP Zafer Partisi, tamam o tartışılır bir şey, bak ona bir şey demiyorum yani. İkisi birbirine zıt tabii ki. HDP ile Zafer Partisi bir araya gelince problem var. Sen ilk önce bir kendine bak. Onu biz söyleyelim, HDP ile Zafer Partisi arasında bir zıtlık var. Onu biz söyleyelim yani, sen deme onu. Dingil. Babala TV'de bu arada dün, ulan belki de ondan da izlenmemiş olabilir. Adam kaç 6-7 saat durmuş ya lan. Adam 75 yaşında adam Kılıçdaroğlu. Bir de çok böyle vakur, çok şeymiş yani, çok yumuşak, hiç sinirlenmeden falan. Bu Oğuz neydi bu oğlanın adı? O da demiş vallahi çok sinir bozucu bir sakinliği vardı falan demiş sarkastik bir şekilde. Sakin bir adam. Şöyle bir özetlerine baktım. Yani bakmadım, o kadar bakamam yani 6-7 saat bir videoya. Herkesin sorusuna cevap vermeye falan çalışmış. Tabii böyle bir ortamda arena gibi olunca böyle boş boğaz işte olayı işte provoke etmeye çalışan falan bir sürü insan araya giriyor. Babala TV'de işte Kılıçdaroğlu konuşurken İBB'den atıldım, hani namus sözü vermiştiniz diyerek Kılıçdaroğlu'nu suçlayan Ozan Şimdi, adı Ozan Şimdi, Ozan Şimdi'nin İBB çalışanı olmadığı ortaya çıktı.
Ya bunlar yalanlarının sorgulanmadığını biliyorlar ya, o yukarıda ama biraz daha. Ulan sen İBB çalışanısın. Yani senin orada çalışıp çalışmayacağın anlaşılmayacak mı hemen ertesi gün? Ya bu kadar pervasızca bir yalana nasıl sığınabiliyorsun? La ben gerizekalı bir desene ben burada çalışmamışım. Şimdi ben bunu söylesem hemen İBB çalışanı olmadığım ortaya çıkacak falan. Yani o kadar da gerizekalılar. Çünkü bu AKP'liler bir mikrofon, bir kamera falan gördükleri zaman istedikleri yalanı söyleyebileceklerini. Çünkü onların üstündeki o piramidin tepesindekinden tut bakanlar, milletvekilleri, belediye başkanları, kaymakamlar istediği gibi yalan söylüyorlar. Bak montaj montaj diyor ya mesela. Onun gibi ve kimse bunu sorgulayamıyor. Bunun hesabını soramıyor. Yalan beyan vermekten dolayı bir hakkında soruşturma açılmıyor falan. Bunları çok iyi bildiği için AKP'liler böyle çıkmış adam. <laughs> Ben işte beni İBB işten attı falan bilmem ne falan. Adam hemen ortaya çıkmış yani. O adam hiçbir zaman çalışmamış İBB'de. Evet, AKP'li Bülent Turan montaj demişken hala utanmadan o biraz daha uygun, haysiyetsizce, evet öyle demiştik. Haysiyetsizce montaj savunması yapıyor. Montaj bir videonun savunmasını yapıyor. Bak bunu başka bir şey birisi yapmış olsaydı yemin ediyorum AKP, bunlar 17-25'te gördük zaten. Bunlar montaj bilmem ne montajlar üzerinden bize işte şöyle kumpas kurdular, algı çalışması falan demeye başlarlardı bunlar. Diyorlar zaten her zaman. Kendileri yapınca işte Murat Kurum dedi bilmem ne, bu da yeni eklendi. O kasetler güya montajmış. Değil mi? Güya montajmış. Değil mi yani? Bak şimdi. Eğer montajsa dün de montajdı. Dün de montajdı zaten. Neden 14 Mayıs'tan önce montaj demediniz? Abi gerizekalı, o çıkar çıkmaz montaj dedi herkes zaten. Yani o çıkar çıkmaz, o senin yalancı işte tanrın var ya saraydaki, o çıkarır çıkarmaz lan bu ne saçma sapan bir şey, ilkokul çocuğunun yaptığı bir şey yani bu. İlkokul çocuğuna versen o bile yapar yani. Bu aptalca şeyi karşı tarafa sunmak bile siz gerizekalısınız demek. Hadi buna inanın, siz gerizekalısınız ya, böyle bir montaja inanın demek. O gerizekalılar da evet biz gerizekalıyız, bu montaja inanırız dediler. Alkışladılar, falan yaptılar. Bunu biliyorsun adam yani şu üç cümlenin içerisinde o kasetler güya montajmış değil mi? Eğer montajsa dün de montajdı. Dün de montajdı zaten. Neden 14 Mayıs'tan önce montaj demediniz? 14 Mayıs'tan önce sen bunu yapmadan nasıl montaj desinler? Mal adam. 13 Mayıs'ta olmayan bir video üzerinden bu montaj mı diyecekler? 14 Mayıs'ta bunu çıktı, konuştu ÜMT'nin lideri, gösterdi meydanlarda. Ondan sonra herkes montaj demeye başladı. Mal herif ya. Tövbe estağfurullah, sinirlerim bozuluyor. 13 dakika. Neyse yeter ya bu kadar. Çok da uzatmayalım zaten. <laughs> Yapıyoruz yapıyoruz. Bir şey de olmuyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Özgür olun, özgür kalın. Ben gideyim. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle.
Canım dostlarım.
Bunlar çürük. Bunlar sürtük.
Padişahım sen olmasan kimin gelirdim aklına? Kim alırdı ahımı, göz dikerdi hakkıma? Konuşurdum belki ben de.